Arkadaşlar bugün sizlerle Survival Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Survival Games yani Hunger Games. Ee, ben şey yapacaktım ki bir mobilende sorun oluştu. O yüzden ilk başlayamadım. Çok şey çok şey aynen. Oh my god. Abi yine lag deme bana, lag deme, lag deme. Yes, böyle böyle bir aynen çok güzel, çok güzel. Çık çık çık, başka chest, başka chest, çık. Arkada evde vardı. Ananı satayım, burada çok adam var. Aha. Yes be, bundan bahsediyorum işte. Hayır. Sen Mobizen oraya git. Mobizen git buradan. Abi öldürecekler şimdi bizi var ya. Acilen bir şey düzenlemesi yapmam lazım. Bura olur mu? Şöyle kalayım. Bu arada sen yemek yok mu? Yemek. Gerisi önemli değil, tamam. Tamam. Aha. Kapışamam abi, onlar demir şeyi var. Abi çok heyecanlı, çok heyecanlı. Hasikomen geliyor, Hasikomen geliyor. Abi neden yapmıyorum ya? Respawn tamam. Ben gelip tekrar gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu kar önümdeki adamla team oldum şu an. Adam valla V I P. V I P. O ortaya gidecek zannediyorum. Ama ben arkaya gideceğim. Arkaya gidince de chest yok ki aslında. Her şey ortada, tamam. Ortaya gideceğiz o zaman. Aha ortama. Bura. Tamam buraya. Kaç kişi buraya geldi? Hiç kimse buraya gelmedi. Tamam. Buradaki şu an gördüğüm bütün chestler benim. Hop. Chest var mıdır ki? Chest ver bana, chest ver. Hadi chest ver. Hadi chest, hadi hadi chest ver. Hadi. Hadi abi ya, chest ver bir tane. Bir tane adam var. Aa chest.
Allah belanı versin. Seni seven beni de. Ben tekrar. Evet arkadaşlar, otuz saniye baş kaldı. Başlamasına kaldı. Ee, bu sefer burada ölmeyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü burası büyük bir rota arkadaşlar. Ve diğer yerler hepsi küçük rota arkadaşlar. Yani bir gün günlerden ne olacak bilmiyorum yani, bir günlerden ne olacağını. Ee, oraya buraya. Salı günü video yok. Çarşamba, perşembe ananı satayım başlamış, muhabbet edersen tabii başlayacak. Yapma bana, yapma bir şey adamsın. Bak şimdi ben gelişeceğim ya, seni gördüğümde öldürmeyeceğim ha. Elmas seti var ha ya. Hmm. Tamam, çık buradan. Çıkma buradan, çık buradan, çık. Kim çıkma dedi, ağzına sıçarım ben onunla. Abi daha kolay yer varmış ya. Çık şuradan, çık çık. Abi parkur haritası falan çektik de. Yani. Evet evet, zıpla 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 zıpla. Koş koş. Abi gelme işte, şu chat nasıl kapanıyor ya? Hop burada. İşime yarayacak şeyler çıkmadı ama. Amına koyayım senin gibi lagına. Lan versene lag ne lan böyle? Çok sessizim ya. Ha, chest mi? Chest buldum. Chest. Chest. on bir kişi kaldık. on bir kişi kaldık. Chest vardı burada. Chest, chest gördüm ha burada. Ay sonum ha. Oh be. Gel gel gel. Tam bir de lagdan atıyormuş var ya. Hmm, yemin ediyorum. Önüme geleni söylüyorum. Tamam, lag yok. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen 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 hemen. Allah senin gibi belanı versin lagın ya.
Yardım et. Tamam mıyız? Tamam, tamam, sakin. Sakin. Tamam, tamam. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Ah. Yavaş, yavaş, yavaş. Ye şu patatesi. Bir dakika abi. Ha, oraya geldik. Tamam. Aha bura. Ben neden ses oluyorum? Ha, chest. Şunun içinde ama chest lan, chest değil miydi? Ha, chest. Lan bir şey çıksa bari. Ben de buradaki chest plate'lerden bahsediyorum işte. Burada böyle be. Bu kadar be. Al yine. Abi neden ben? Neden şanssızım ki ben? Ben neden? Bir amına korum he. Hadi lan demir chest plate geldi be. İyi ki, iyi ki. Uzaklaş buradan, uzaklaş, uzaklaş. Ha, üç plate kalmış lan. Lan yemin ediyorum kitabın üstüne söverim he.
Ben sana söverim dedim ama. Bak iki dakika kalmış. Hadi chest bulalım. Hadi chest ver bana. Allah'ım ya Rabbim be. Şunu alıp hemen gidiyorum. Hop. Koş koş koş. Git git, ben bir şey almadım. Ben bir şey almadım. Yemin ediyorum ben bir şey almadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kim aldı? Kim aldı? Döverim lan onu. Sonunda be. Sonunda be, sonunda be. Server'dan atma beni be. Oh, iron chest, iron da bulduk. Abi yalnız bastım başlarım o yüzden on beş dakikada üstüne bitiriyor. Ay bir dakika. Hop düşme, can gitmesin. Allah doldur canı, doldur doldur. Kim aldı? Ben almadım, ben almadım. Dan. Çabuk lan, bir dakika kaldı. Çakmak. Çakmam vardı ya. Çakmam vardı. Tamam hemen çiz, ben bırak onu, çakma. Heyke bak. Allah belanı versin. Seni seven beni de sevsin. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Takipte kalın.